Okey.
Ben şuraya ineyim.
Ben mesela aşağıdan gideceğim.
Kardeşim charge'lıyor ya.
Yok mu ya?
<laughs>
Yok mu adam?
Aa!
Kesin bir çatışma olacak bak.
Harclıyorum.
Ah.
kırk beş. Kırdım.
Vuramadım ya. Vuramadım amına koyayım. Ağaç girdi ya.
Ka- bak kaçıyor kaçıyor.
Ulti attı.
on sekiz. yirmi sekiz. Oğlum şunu vurun lan.
Ya duvarını...
on iki.
Havok'la vurdum amına koyayım ya.
Ben de on iki vurdum. Oğlum üç eksik. Oğlum ben de vuruyorum seksen sekiz.
Ya solumuzda geldi. Solumuz geldi.
seksen sekiz.
Kırdım. Bir düşürdüm. Sol düşürdüm.
Tamam. Aynı grup olabilir mi?
Şurayı düşürdüm. Ha evet aynı grup zaten. Ay Mad Mag'ini sikeyim ya. Öleceğim.
Bet ver. Aa bet vermedi lan. Beyaz açınca bet veriyordu.
Siktir git hadi.
Vallahi bet veriyordu.
Beyazlaş. Aa.
Yakın mı?
Evet.
Oğlum kopya amına koyayım. Direkt geçti benim şeyime.
Bir tane var hayır bir tane var. elli beş seksen yedi kırdım.
Oğlum hiç tam oturmasını bekliyordum. Çok hızlı öldürdüm.
Neredeler?
Şu evde.
Evet o evin arkasında oğlum. Safe değilim lan ben dur. Heh.
Bekleyeyim bekle. Kapıyı falan kırdın mı? Kırmış.
Kırdım.
Tutuyorum ben ulti açıp ya.
elli vurdum birine.
Amına koyayım.
Amına koyacağım ya. Bekle bekle bateri basacağım. Efe yardım etsene adama biraz ya.
Kırdım, kırdım birini ama Phoenix'teyim, kırdım. Kırık var bir tane.
Burada burada.
Evin çatısına çıkacağım. Evin çatısına çıkacağım.
Lan ben buzul dedim ananı sikeyim.
Oğlum sakin ol Fıstı.
Kaçmışlar bu.
O da bir
Kaçıyor. Ben bozult.
Aşağıdalar, merdiven aşağısındalar.
Oğlum yanımızda ses var lan.
Sol. Yok beyler, gidelim sağdan gidelim ya, gelin.
Kırdım birini. İyi tamam gidelim hadi. Tamam.
Çocuğu ya.
Beni de yalandan vurdu.
Nereye iniyoruz?
Ben baba indim.
İndik Efe. yetmiş vurdum birine. Aynen dibime götün dibime gir amına koyayım.
Nerede saklanayım be amına?
Beyler beyler çıkıyorlar beyler.
Nereye çıkıyorlar ha?
altmış üç. Yakın. Arka.
Arka mı?
Arka arka arka.
Okey. Gel gel kutuların arkasına gel aynen.
Phoenix Aha iyiyim ben şu an burada. Adamlar bize inmesin, ona dikkat edin.
Geliyor soldan geliyor.
Phoenix, ay Phoenix diyorum. E geldi, basmıyor. seksen sekiz.
yüz.
Düşürdüm.
Hele.
Amına koydum adamın.
Ne lan?
Ve bak.
Bateri basıyorum. Bak benim canım yok.
Adam kaldıracak mesela amına koyayım.
Efe baksana biraz ya.
Efe abi hadi oyna ya.
Dur bir dakika oğlum.
Hala böyle bir tane shield basıyorsun ya. Sel basıyorsun ya.
Ya amına koyayım Efe harbi.
Yok ki oğlum kimse amına koyayım.
Hep böyle yapıyorsun ama kaldırıyor.
Kaldırıyor kaldırıyor. Kırdım.
Düşürdüm.
Öldüler. Arka.
Bir tane arkadaş da var oğlum.
Bir tane daha. Tamam kaçtı.
Dur.
Swap atayım şunu.
Çatıda beyler.
Ye, kırdım birini.
yetmiş.
Ona da altmış beş.
Biri sıkıyor bana.
Dur lan önümde. Dur önümde.
Karşıdan sıkıyorlar.
Amına koyayım yok.
Ya amına koyayım Efe.
altmış üç.
Sağa sola atıyorum işte.
Ya benim bakacak yerim yok ya.
Bir tane bateri alırım ya.
Dur.
Al abi atayım al.
Burada biri. Cengiz dur lan
Al ya.
E Görkem sana dikkat et.
dur.
Efe bir şey yapmıyorum. Duruyorum amına koyayım.
Oğlum işte bu sağ.
Oğlum önümdesin önümde.
Dur diyorsun. Duruyorum amına koyayım.
Zırh basıyorsun önümde basıyorsun.
Bele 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 çabuk, çabuk gelin çabuk çabuk gelin.
Geliyorum Görkem geliyorum.
yetmiş. Kırdım. Bir canı var.
altmış üç.
Öldürdüm.
Tamam. Ne?
Onunla sıkıyor. Şurayı tutalım mı?
Evet oraya gidelim.
Altımızda falan adam var. Altımızda adam var.
Kırdım. Bir canı var. Bir canı var. Geliyorum.
yetmiş, yetmiş.
Geliyorum. Geliyorum.
Adam ulti bastı.
Öldü.
Öldü. Beyler arkayı çok pis vurdum ha.
Bateri, o bir tane daha amına koyayım. Ölüyorum. Bateri basıyorum.
Ölmüyorum ölmüyorum koruyorum.
Geri kaçtım, bateri basıyorum.
Abi tamam gel artık şuraya ama lütfen.
Bateri basmaya gittim.
Arkayı kontrol et. Gel. Efe ulti varsa atsana.
Atacağım.
yetmiş. Kırdım. Miraç bir can.
Atamıyorum ki oraya.
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
yetmiş. yetmiş düştü. Öbürkü de sola kaçıyor.
Bir canı var bir canı var bak bak beyler öldüler.
Amına koyayım ne ulti.
<laughs> Eyvallah bura. Sağa vurama adamlar ama çok yakından.
Bulamadılar galiba tower. Yoksa şimdiye kadar atarlardı herhalde.
Sağ soldan gelme ihtimalleri yok değil mi ya?
Ben sola bakıyorum o yüzden.
Var bu arada.
Bir sağa bakayım <laughs> Efe gel evet ben de sağa geçersiniz kanka.
Ben sağa bakıyorum. <chuckles>
<laughs>
Çok iyi niyetli bir deneme ama. Aa tower beyler.
Ah attı. Tower tower'a sık.
Tower tower Efe Efe tower bak full tower. Beyler. Çabuk.
Tamam kırıldı.
<laughs>
Amına koyduklarım.
Vura vura vura.
Ne oldu?
Amına kırdım adamı.
Bir tane daha, bir tane daha. Sık hemen sık.
Benim full demesin bak full. Hemen hemen.
Tamam.
Okla sıkıyorum okla sıkıyorum.
Yok kanka. Yok kanka geçemez.
Yok beyler ya.
Ay indi indi bir indi.
Şimdi
Kırdım.
kırdı. Düştü.
Bir daha geldi.
Bir tane daha indi.
elli sekiz. Beyler kırdım kırdım canı var.
Düşürdüm.
Tamam. G G. Ne oldu dilenci ipnelere bak.
Ben kaldırıyorum. Orası çocuğu.
Eyvallah bura cansın. Bir tower daha mı geldi ben mi yanlış duydum?
Bir tane daha attı, bir tane daha attı, bir tane daha attı.
Bırak
O da
Tamam gelsin o
gelsin
uçacak. E
da gelsin ya o da
ya.
gel, e gel.
gelsin ya.
altmış üç. yetmiş. <laughs>
<laughs> Ay ay ay.
Ben de oynuyormuşum ha babu, bir şey değil mi?
Bu kadar laf dinliyorsan yani.
<laughs> Oturdu.
dört yüz doksan yedi.
Eğitimli oğlum o.
<laughs>
Oo dört yüz doksan yedi.
Aynen Görkem. Ben de Kraber bulacağım şimdi inip.
Gelen var abi. Gelen var ha.
Farkındayım.
Bir daha söyleyeyim mi yoksa?
Görkem gelen var mı?
Okey mi? Gelen var bir.
Düşürdüm birini.
Abi ölüyor mesela.
Görkem şurada mor zırh var, koş.
Git al oğlum.
Yine birini düşürdüm.
Geliyorum abi bir saniye. Çok dandik silahlarım var da değiştirmeye çalışıyorum ben.
Geliyorum. Neredesin adamlar?
Altımdaydı.
Hepsi mi yoksa?
Bir Q salladım. Smoke'a bilmiyorum vur- vurmuyor.
Çoğu altımdaydı.
Aha vuruyor vuruyor vuruyor.
Burada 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 otuz üç. Kırdım birini tam altımızda.
altmış üç vurdum.
elli kırk vurdum birine.
Vuramadım ben. Son mermi atamadım. Burada. Düşürdüm. Bir kişi kaldı.
Bir tane de bir canı var. Kaust'un bir canı var. Öldü.
Abi canı yok var. Bir canı olabilir.
Helal beyler.
Raba raba.
Aha şey yapıyor.
Çok iyi.
Beyler beyler adam tek adam tek buna rushlayalım buna rushlayalım.
Geliyorum, geliyorum.
Nerede Yiğit? Ha orada mı hala?
Şey craft yapıyor.
Yo. Ha şimdi geliyor bak.
Geldi bak.
Ha içeride bak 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 bak. Kuşluyorum ya beyler. Kırdınız mı?
Kırdım.
Tamam.
Kırdı, çok az canı var.
Öldürdüm.
Öldürürsün değil mi? Tamam.
Öldürdüm öldürdüm.
Hala craft yapıyor. Gözükmüyor ki amına.
Halatla kaçacak bak ona göre.
Termite attım yiyor. Kırıldı. Çok az. Oğlum bu hala yiyor. Hala yiyor.
Ölecek o salak.
Düşürdüm.
Öldü.
Öldü mü?
Ma aa, öl Aa biri daha mı gidiyor?
Hala yiyor bu. Ölü, ölüsüyle de yiyor bu arada.
Yo.
İyi.
Ben bir bakacağım ineceğim sonra.
Buraya ne diyorsunuz ya? Burası çok iyi gibi.
İyi diyorum da yukarısı.
Yavaştan gideceğim. Benle gelsenize bir.
Kanka burada kalamazlar daha.
Aa.
Beyler yok üstümüzde var, üstümüzde var. Amına
Kırdım, kırdım canı
Bir nak.
koyayım ya.
az.
Ya üstümüz var Yiğit, üstüm var.
Bir nak. altmış dört vurdum etine.
Ülkem gel.
Safe'im şu an. Yiğit ölme. Abi Q atmana gerek yoktu. Safe'tim amına koyayım.
Oo.
Oğlum burada kaldıracaktın zaten. Niye Q attın? Bana sıkıyor.
Şu Phoenix kit'i basabilirsen.
Pushluyor, pushluyor, pushluyor. Dur dur. Koruyacağım, koruyacağım. elli abi. İyi, öndeki kırk abi. kırk beş abi elli.
Helal, biri düştü. Biri
İkisini de düşürdüm.
Çok güzel.
düştü.
Kaldırabilirsin, kaldırabilirsin. Şu an kaldır. Tamam ben kaldırırım, ben kaldırırım.
Öldüreyim bence.
Sen
Ha.
Tamam çok güzel.
öldür, sen öldür.
Direkt Phoenix kit basacağım kalkabilirsem.
Bas bas direkt bas.
Birini öldürdüm.
Helal.
Bas, basıyorum.
Rampadayım ben. Kırdım.
elli, elli.
Bir canı var.
Pushluyor. Galiba tek ya.
Evet evet. Bu yumruklayacağım.
Öldürdüm.
Amına koyayım.
Helal.
Abi çok yani şeyi öldürdüm ya.
Heh. Adam geldi.
Nerede?
Nerede amına koyayım?
Kayma sesi duydum. Yukarımda, evet yukarımda.
Adam drop çağırdı. Evet evet evet.
Öldüm am.
Çektim ultiyi galiba. Yok.
Hayır çekemedim de bayağı vuruyor.
Ben zırh basmaya gittim ya.
Efe zırh bas, Efe zırh bas.
Bak düşürdüm birini.
Abi ölme.
Dur zırh basıyorum.
Arkadaş da burada. Nereye gitti lan?
İkisi de bende. Yardım lazım. Yardım lazım. İkisi de bende.
Kırdım ikisini de, kırdım ikisini de.
Burada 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 önünde son. Birebirsin. Helal oğlum.
Helal.
Helal. Baba şurada baba suda suda.
Bak kaçtı, dışarı çıktı.
yetmiş. Oğlum.
yetmiş.
Oğlum başkası da sıkıyor ki.
on beş.
Kırdım. Kırdım.
O koşacak seyfe.
Oğlum orada arkadaşlar da var onun.
Bir kime sıkıyor bunlar? Arkamıza sıkıyorlar, arkamıza sıkıyorlar, arkamız var.
Bak şurada şurada.
Gel gel arkaya dönelim gel.
Oğlum arkamız da var gene bak.
Yanımız yanımız direkt.
Oğlum her yerden yiyorum ya.
Beyler öldük ya burada.
Bateri basıyorum.
Öldük ya, çok kötü yerdeyiz oğlum ya.
Öldük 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 öldük.
Her yerden mermi yiyorum ya.
Şu ağaçlardan.
Tower var mı? Tower var mı?
Yok amına koyayım, bomba da geldi.
Pushluyorlar beyler, haberiniz olsun.
Adam yanımda. Ya yok kanka, nereye kaçacağız ki burada ya? Oo yarrak.
Arkadan birine yüz seksen vurdum.
Ya aferin. <laughs> Yok kanka kaçacak yere.
Abi iki squad da dönüp bana bırak sıkıyor ya.
Bombaş adamlara loot verdik amına koyayım. Tüm loot'u verdik elemanlara ya.
Ben saklandım çok fena.
Bro kendi adına <laughs> konuş. Ben kaçtım.
Amınızı sikeyim ya.
Amına koyayım iki squad'tı biri bir de ikisi de bize sıkıyor orospu
Bize sıkıyor evet.
Ortasındayız oğlum adamların.
çocuklarının ya.
Kime sıkacaklar amına koyayım?
Hiç birbirine ateş etmesinler.
Sus. Efe dur dur alacağım seni.
Ha.
<laughs> Alsam ne yapacaksın salak?
Dur bir sus.
O kadar haklı bir cümle kurdu ki. Alsan ne yapsan salak. Efe beni izlesene bro.
Lootla bari beni Cengiz.
Lootlayacağım bu şunlar gitsin amına koyayım. Senin loot'unu ne yapacağım ki ben?
Güzel loot var oğlum. Of.
Siktir git lan orospu çocuğu.
Belki tek başınasın ha.
Oğlum öldürüyor eleman herkesi.
Ben de düşürdüm.
Ya öldürmezsem seni ipneyim amına koyayım.
Öldü. Hepsi öldü.
Geberin.
<laughs>
Orospu.
Lan bir yere.
Gördüm sayılır birini.
Ya nasıl?
Biri bende, biri bende.
İkisi de benim burada var Görkem. İki tane.
Hayır çok zam. Heh.
Yanıma geldi lan biri.
Teksin Cengiz.
Öldürdüm. Deyip düşen birini öldürmüştüm bir de burada ben.
Görkem öldü ya.
Bu ne oğlum, bu ulti ne ya? Hayır hayır hayır.
Kimseyi görmüyorum amına koyayım.
Oğlum iki squad da gene bana sıkıyor bak, sikerim oynayacağınız oyunu.
İki iki squad değil oğlum. Bir squad kaldı.
Ha öyle desene.
Öyle diyorum.
Oo ölmedim lan Efe.
<laughs> Nasıl kaçtı amına koyayım?
Ölme ölme sakın hasar yeme şu an, push attırma. Oğlum ben nasıl hayattayım ya?
Dibinde biri.
Solda bir sola gitti biri Görkem, haberin olsun.
Hem sağında sağında lan. O şeyin arkasında, arkasında.
Abi solumda var.
O soldaki orospu çocuğu çok fena rahatsız ediyor.
Eee.
Oh Görkem çok fena vurdum.
Abi çok fena vurdum da. Canları bir ha.